Su sebilim sıcak su vermiyor. Ne yapabilirim? Su sebilinizin üzerine damacanayı takar mısınız? Arkasında bulunan fişi takınız. Ardından yan kısmında ya da arkada bulunan açma kapama tuşlarını açık konuma getirir misiniz? Ürününüzü açık konuma aldığınızda sıcak su hemen hazır hale gelmeyecektir. Ürününüzün ön panelinde bulunan sıcak su ışığının sönmesini bekleyiniz. Bu ışığın yanması suyun ısıtılıyor olduğu anlamına gelmektedir. Su sebilinizi damacanayı takmadan açık konuma getirirseniz makineniz kendini korumaya alacaktır. Böyle bir durumda ürününüzü servise götürmenizi veya servis çağırmanızı öneririz. Bu kontroller sonrasında da sorun devam ediyorsa yetkili servis yönlendirilmesi için iletişim merkezimizi 0850 222 41 23 numaralı telefondan arayabilirsiniz. İyi kullanımlar dileriz.
Türkiye Vestelleniyor.